Köstendilli Süleyman Şeyhi Bin bir Sufi. on. İbrahim Ethem Kuddise Sirruh. Ulu padişah idi. Önünden altın kalkanlı kırk kişi girip çıkardı. Bir gece sarayın hareminde yatarken damda bir adamın gezdiğini işitti. Seslendi, kimdir, ne ararsın? Adam, develerimi yitirdim, onu ararım. İbrahim, damda deve ne gezer? Adam, ey gafil, Tanrı dostu atlas döşeklerde ne gezer? İbrahim bu sözü işitti, canına ateş düştü ve müteessir oldu. Saray divanına şaşkın şaşkın geldi. Tüm saray erkanı toplandı. Ansızın bir adam bir katar deve ile saraya geldi. İbrahim, burada neylersin? Adam, kervansaraya geldim, bu gece misafir olayım. İbrahim, be hey adam, deli misin? Padişah sarayında kervansaray olur mu? Adam, bundan evvel kim gelmiş? İbrahim, babam. Adam, ondan evvel kim? İbrahim, babamın babası. Adam, onlara ne oldu? İbrahim, öldüler. Adam, eğer onlar gelmiş gitmişler ise sen de gideceksin. Kervansaray değilmiş de neymiş? Ardından adam ortadan bir anda kayboldu. İbrahim'den bir adam nasihat istedi. İbrahim, eğer günah işlersen bari Tanrı rızkını yeme. Adam, kimin rızkı vardır ki onu yiyeyim? İbrahim, öyleyse bari yerinde durma. Adam, bu öncekinden problemli. İbrahim, öyleyse bari günahı ondan gizli eyle. Adam, ondan gizli var mıdır? İbrahim, öyleyse ölüm meleği geldiğinde kaç, canını almasın. Adam, hiç öyle bir şey olabilir mi? İbrahim, olmaz ise bari cehenneme çektiklerinde gitme. Adam, kim kadirdir ki buna gitmesin? İbrahim, öyleyse sen de dünyada kasten günah etme. Adam bunun üzerine kendine gelip tövbekar oldu. İbrahim Ethem demiştir ki, bir gece Cebrail'i düşümde gördüm. Gökten inip elinde bir defter ve kalem tutuyordu. Dedim ki, ya Cibril Emin, ne yazarsın? Cebrail, velilerin adını yazarım. İbrahim, beni dahi yazar mısın? Cebrail, sen onlardan değilsin. İbrahim, onlardan değil isem onları sevenlerdenim.
Sonra bir avaz işittim ki, deftere öncelikle onu yaz, zira o onları sevenlerdendir. Ve yine demiştir ki, bir gece Beytül Makdis mescidinde yatardım. Ansızın bir pir kişi geldi ve mihraba geçti, namaz kıldı. Namazı bitirince kırk kişi dahi gelip halka oldular. Biri inledi. Burada bir kişi var, bizden değildir. Kimdir? Diğeri, İbrahim Ethem'dir. Kırk gündür ibadetinin lezzetini bulamaz. Durum dedikleri gibiydi. Hemen kalkıp onların yanına vardım, dedim ki, Allah hakkı için halim dediğiniz gibidir ama sebebi nedir? Cevap verdi. Hurma aldın, bir hurma yere düştü. Hurma, hurmacının idi. Sen onu kendi hurmana katıp yedin, ondandır. Tez varıp hurmacı ile helalleştim. Hemen hurmacı bu hali anladı ve dükkanını yağma edip abdallardan oldu. Tezkiretül Evliya yüz kırk iki yüz altmış beş.